Asya Parlamenterler Asamblesi 2. Başkanlık Divanı ve Temel Dokümanlar Çalışma Grubu toplantısına ve Ürgüp'ümüze hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Şair diyor ki, düşte güzelsin, rüyada şirin, dillerde turistik, sevgide derin. Kalkınmış, modern, hülyada yerin, diyarısın turistlerin, turistik Ürgüp. Şairin de bahsettiği gibi dünya turizminin en önemli bölgesi olan Roma'dan Selçuklu'ya, Friglerden Osmanlı'ya, Hititlerden Bizans'a, Osyana, Prokopi, Başhisar, Burgut Kalesi ve Ürgüp ismiyle günümüze gelen 60 milyon yıllık coğrafi yapısıyla insan yaşamının ilk izlerini taşıyan bu tarih yolculuğunda vadileri ve peri bacaları ile doğal, kayaç yerleşim yerleri, ibadethaneleri, konakları, hamamları ile tarihsel, balon, ATV, at ve jip safarileri ile fantastik ve beşeri yapısı ile bizlere bir masalı ve kahramanlarını andıran, UNESCO Dünya Mirasları Koruma Listesi'nde yer alan dünyanın 8. harikası, tarihin bizlere armağanı Kapadokya'mızda, masal kent Ürgüp'ümüzde sizleri ağırlamaktan kıvanç duyuyorum. Ürgüp, eşi benzeri olmayan coğrafyası, tarih, kültür, ibadet, aktivite, spor, eğitim ve festival turizmi ile bölgenin en geniş konaklama kapasitesine, ülkemizin en mistik ve özel otellerine, dünyanın birçok ülkesinden gelen misafirlerimizi gurbetten gelen evladı gibi kucağına basan insanına sahip medeniyetler beşiği, dünya turizminin gözde bölgesi, güzel atların güzel diyarıdır. Biz Anadoluların bir kültürü vardır. Her birimizin evlerinde fazladan bir odası vardır. İçerisinde en iyi eşyaların olduğu, her zaman evin en temiz ve en düzenli odası olan, misafirlerini en iyi şekilde ağırlamalarını sağlayan bu odanın adı misafir odasıdır. Ürgüp'ümüzde her yıl 150'yi aşkın ülkeden milyonlarca turisti ağırlayan Türkiye'mizin en güzide misafir odalarından bir tanesidir. Bu topraklar güneşin en görkemli doğduğu, en ihtişamlı battığı, Vadilerin Fizan'a uzandığı, balonların arşa yükseldiği, peri bacalarının masalları ile beraber kırmızı rengin gökyüzüne adeta şiir yazdığı topraklardır. Tekrardan Ürgüp'te sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyor. Böylesine özel bir organizasyonu, böylesine özel bir bölgede yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Asya Parlamenterler Asamblesi Türk Grubu Başkanlığımıza şahsım ve Ürgüplü hemşehrilerim adına teşekkür ediyor. Dünyanın birçok ülkesinden gelen siz kıymetli misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyor. Yapılacak olan toplantının dünyaya ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyor, saygılar sunuyorum.